Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugünkü konuğumuz Triumph Tiger 800 Sport ve Eren. Hoş geldin Eren.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Bugün Türkiye'de sayılı inceleme videosu olan belki bir ya da iki tanedir bizim gördüğümüz bir motorun tanıtımını yapacağız.
Evet.
Şimdi introsu girsin motorun. Ardından siz de abone olup video sonunda videoyu beğenip yorum yaparsanız harika olur. Intro sonrasında tekrardan devam edeceğiz. Eren, tekrardan hoş geldin.
Hoş buldum.
Motoru aslında komik bir hikayesi oldu. Ben 660 Triumph'ı çekmek isterken Eren dedi ki bak 800 var. Ya dedim ki ben 660 çekmek istiyorum. Bak 800 var gibi bir durum söz konusu oldu. Ben de eski kasalarına gitti aklım. Ondan sonra Türkiye'de yeni gelmiş 2025 model 4500 kilometreydi yanlış hatırlamıyorum.
Evet, 4500 küsürlerde.
4517. Zaten introda göreceksiniz kilometresini. Bir motor. Türkiye'de onun için çok bir şu an kullanıcı deneyimi, yorumu aslında yok gibi bir şey.
Yok gibi bir şey.
Öncelikle çok kısa seni tanıyalım. Ondan sonrasında motora geçelim.
Eren ben, 23 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum ve İstanbul'da her gün Anadolu Avrupa arası gidip geliyorum. Şehir içi çok kullanıyorum.
Aa, süper.
İkinci motorum.
İkinci motor. İlk motorun neydi?
İlk motorum 2019 model CB250R'dı. Naked'dan buna geçiş yaptım.
Hı.
Zaten hep bir sport touring'e geçmek gibi bir amacım vardı. Ve bu model karşıma çıkınca da dedim tamam.
Bu modeli alacağım.
Aynen.
Peki o zaman almak istediğinde müdahaleleri neydi? Yani bu motorun yerine hangi motor seçenekleri kafanı kurcalıyordu diyeyim.
790 Adventure vardı. Tracer 9 GT vardı. 790 Adventure'ı KTM grubuna şahsen çok güvenim olmadığı için direkt eledim. Tracer 9 GT benim hep hayalim olan bir motordu. Ama finansal olarak yeni kasaları karşılaştırdığımda aralarında 450 bin lira fark vardı. Aldığım dönemde. Aldığım dönemde bundan 2 ay önce. Ve yani teknolojik olarak ve motor gücü olarak Tracer 9 GT ile kafa kafaya ama fiyat farkı çok fazlaydı.
Ve fiyat olarak.
Dedim ki o yüzden neden bunu almayayım? Ve bunu aldım.
Evet. Motorun bu arada arkadaşlar neredeyse yok yok. Bakım ve servis parça durumlarını zaten çok kısa bir değineceğiz. Ama motorda quick shifter var.
Aynen. İMO var. 6 yönlü İMO var.
Hı hı.
Çelik fren hortumları var. Cruise kontrol var. En sevdiğim olaylardan biri otomatik far var.
Oo, süper.
Tünele girdiğimde gündüzleri direkt kısaları yakıyor. Ya da hava karardığında direkt kısaları yakıyor.
Hı hı.
Viraj ABS'si var.
Değil ekranı ama küçük küçük bir TFT ekranı var.
Küçük bir TFT ekranı var. Ekrandan dolayı çok zorbalanmış bir motor olduğunu düşünüyorum ama ben Basit gösterge çok seven bir adamım.
Bu arada çok şık durmuyor mu ya? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Çok premium ve çok şık duran bir göstergesi var.
Ya
Bana çok kaliteli geliyor yani.
evet, ben de göstergeyi seviyorum. Basit. Ulaşmam gereken her şey, görmem gereken her şey önümde. Çok hızlı her şeye erişim sağlayabiliyorum. Yukarı aşağı yukarı aşağı yapıp yakıt tüketimi, hararet, işte kilometre, tripler, sürüş modları, her şeye direkt erişim sağlayabiliyorum. Ben zaten o yeni model motorlardaki böyle tablet gibi TFT ekranları sevmiyorum.
O zaman bu anlamda sana hitap eden bir ekran olmuş oldu.
Evet, bu anlamda da bana hitap ediyordu zaten.
Motorda peki frenler nasıl?
Önde çift disk var. Arkada tek disk. Yanlış hatırlamıyorsam Bosch ABS sistemini kullanıyor. Çünkü İstanbul içinde sürdüğüm için.
Hı hı.
Ani frenleme yapmam gereken durumlarda da şu an hala buradaysam bence işini yapmıştır.
<laughs> İyi yapmış.
<laughs> Uzun yol deneyimim öyle
Uzun yol deneyimin oldu mu hiç? Yani ne kadarlık bir yol yapmışsındır ya da en fazla tek günde?
1000 kilometre olmadı ama bir günde 300-400 kilometre yol yaptım biliyorum. Camı bir tık kısa geldi. Puig de zaten Eylül'ün başında camı getirecek bir motor için. Onun dışında sele çok rahat. Zaten dediğim gibi cross kontrol var. Oturuş pozisyonu çok okey. Yani benim belimde zaten sıkıntı var ve hiç bel ağrısı çekmeden direkt dümdüz gidebiliyorum.
Geçmiş olsun.
Ve uzun yolda da devirli bir motor olduğu için, ciğerli bir motor olduğu için herhangi bir otobandaki bir durumda anlık cruise'dan gazı açtığımda direkt cruise'u kapatıyor ve yürüyebiliyorum.
Tepkisini veriyor, gidiyor.
Gaz tepkisi çok hızlı. Elektronik gaz kolu var zaten.
Ha, süper. 115 beygir bu arada. 84 Nm torku var motorun.
Evet. Evet.
Yani gayet iyi bence. Aslında senin Tracer'dan da biraz hani şu an için vazgeçiyor olmanın sebebi 9 GT için söylüyorum. Şu an aslında her şeyini karşılayabiliyor olması ve fiyatının daha uygun oluyor olması.
Evet. Çok daha uygun.
Hangi ayda, yani ne zaman almıştın 2025'te motor? 2 ay mı oldu demiştin?
Evet, 2, 2,5-3 ay maksimum. Yani kaporaya yatırmamla beraber bir 3 ay olmuştur.
3 ay.
Teslim alalı 2 ay olmuştur.
2 ay oldu. Bakım aralıkları nelerdir biliyor musun?
Bakım aralıkları 15.000 kilometrede bir.
Muazzam.
Yani buradan çıkıp Türkiye'de bir tur yapıp güneye inip kuzeye inip çıkıp hiçbir sıkıntı olmadan gezebilirsin yani.
15 kilometre bir. Ya bu çok büyük bir artı biliyor musunuz ya arkadaşlar? Hani ben bazı markalar biliyorum 5000'de 2500'de bir bakıma giren, bu bence biraz ticari tuzak gibi geliyor. Çünkü Avrupa'da da bazı motorlar Türkiye'de atıyorum 6000'de, Avrupa'da 12.000'de bakıma giriyor.
Evet.
Türkiye'ye özel uygulanan bazı bakım aralıkları var. O anlamda 15.000 kilometre muazzam.
Hı hı. Yani çok da iddialı yani.
Evet, ilk bakımı, rodaj bakımı kaçta oluyor peki?
1000 kilometrede oluyor klasik.
1000 kilometrede.
Rodaj bakımını motoru teslim aldıktan 1,5 hafta sonra yaptım zaten. Dediğim gibi Anadolu Avrupa yapınca her gün bir de yüksek cc bir blok, güçlü bir motor.
Sürekli git gel
İnsan yol yapmak istiyor. Çok da rahat. Bisiklet gibi. Yani her ne kadar 230 kilo olsa da dengesi harika.
kullanımı. O çok
O yüzden şehir içinde Naked'dan buna geçtikten sonra alışmam çok hızlı oldu.
dengeli motor o zaman.
Çok dengeli bir motor. Viraj kabiliyeti de çok yüksek bir motor.
Viraj demişken lastiği de söyleyelim.
Geçen gün lastik fabrika çıkışlı Michelin Road 5 ile geliyor.
Süper. Lastik masrafın da yok.
Lastik masrafım da yok. Bir tek ıslak yollarda, yağmurlu havalarda lastiğin performansı o kadar iyi değil. Bir ıslığa girince nereye geldik diyor.
Gibi bir tarz olabiliyor.
Evet, ben kayacağım galiba diyor.
<laughs> Bir güvensizlik veriyor. TCS, ABS zaten Motorda mevcut.
Evet.
Geçen gün grupta Triumph grubuna da selamlar buradan arkadaşlarımıza. Orada senin fotoğrafını gördüm ben.
Evet.
Bir lastiklerin şeyine baktık orada. Şile'ye mi gitmiştin darlıkta?
O darlığa gittiğim gün, evet.
Arkadaşlar lastikte pay yoktu yani neredeyse <laughs> sıfıra sıfırdı yani. Yanaklarını tamamen tüketmişsin o gün bayağı bir herhalde.
Evet, ve yani ilk defa darlığa gittim. İlk defa o kadar. Ben şehir içine viraj yapmam asla.
Hı.
Öyle bir viraja girdim. Motor hemen yani çok dengeli olduğu için kendine çok iyi güveni sağladı.
Anladım.
Dedi ki ben yatacağım ama kalkabilirim de.
Ve ben çıkacağım. <laughs>
Hiç sıkıntı yok. Yattım, kalktım. 2-3 saat sonra motordan indim. Lastik yanaklarına baktım, yer yok. Yani.
Evet ya, ben fotoğrafı görünce şok oldum. Dedim arkadaşımız iyi viraj yapmış.
Arkada 180 bu arada.
Arkanın 180.
Güzel bir ebat var arkada.
Süper, evet. Bendeki motorun arkası 140 düşün yani hani 180 bayağı bir yol tutuşu anlamında virajda büyük artı yani, evet.
Evet. Virajda çok fark ediyor.
Quick shifter'ı otomatik olarak standart olarak geliyor dedik.
Hı hı.
Bu da çok güzel bir artı.
Aynen, fabrika çıkışı. Quick Shifter'ı biraz şimdi Japon grubundaki Quick Shifter'a göre biraz farklı. Daha düşük devirlerde sert geçiyor. Çatak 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 diye geçiyor ama belirli bir devir aralığı var.
Kemikli biraz yani.
Bu 3500-5000 devir aralığında çok yumuşak geçiyor. Onun üstünde de çok yumuşak geçiyor ama kullanıcı kitapçığında da ilk 1-2 viteste zaten Quick Shifter yerine debriyajlı vites atılması öneriliyor.
Anladım. Çok kapsamlı bir kullanım kılavuzu var sanırım, değil mi?
Öyle bir durum var. Evet, çok çok kapsamlı bir kullanıcı kılavuzu var.
Kitapçığı var ya. Biraz konuştuk da arkadaşlar video öncesi.
Yani marka sonuçta kendini korumak için, herhangi bir durum dahilinde bir şey altında kalmamak için her şeyi anlatmış. Motor nasıl park edilir? Motor nasıl sürülür? Yan ayağı nasıl açılır? Bir rampada nasıl bırakılır? Düzde nasıl bırakılır? Ne yöne bırakmak lazım? Her şeyi anlatmışlar.
Her şeyden bahsetmiş.
Her şeyi anlatmışlar. O yüzden
Küçük bir çocuğa anlatır gibi aslında her şeyi içine doldurmuş yazmışlar.
evet, Triumph alacaksanız kitapçığı kesinlikle okumanız lazım.
<laughs> Bu da bir tavsiye.
Bana zaten Triumph süren arkadaşlarımın tavsiyesiydi bu. Ben bir gece açtım. 230 sayfa bütün kitapçığı okudum. Sonrasında dedim ki tamam artık sürebilirim. <laughs> Evet.
Hadi ya. Kullanım kılavuzu. Yani motoru kullanmadan önce onu okumadan başlamıyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Süper. Sele çok rahat dedin.
Çok rahat.
Seleyle uzun yolda da muhtemelen bir rahatsızlık yaşamadım bununla ilgili. Artçı ile hiç bindiniz mi? Artçı
Artçı ile bindim. Şu an bu motorun arkasında top case olmadığı için ve gaz kolu elektronik artı Newton metresi yüksek bir motor olduğu için ve benim de sürüş tarzım <laughs> biraz hırçın olduğu için, agresif sürdüğüm için gazı aniden açınca artçıda bir gideceğim galiba, <laughs> geriye gideceğim <laughs> olabiliyor.
agresif. Ya düşecek gibi oluyor. O da korkuyordur tabii ister istemez.
Evet ama top case takınca hepsi ortadan kalkıyor sonuçta.
Yani çok aşırı büyük bir şey gibi durmuyor arkada artçı için alan. Ama ben bir dokundum şöyle. Hakikaten bayağı bir rahat, konforlu duruyor.
Evet, artçı selesi özellikle çok rahat.
Süper. Titreşim 3 silindir olduğunu biliyoruz. Triumph'ın zaten çoğu serisi bu CC'lerde 3 silindir olarak geliyor.
Hı hı.
660'ta da öyle. Diğer bildiğim işte 800'ün eski modelleri, Adventure tarzı motorlarında da bildiğim kadar hep 3 silindir var.
Hı hı.
Yanlışsam affedin arkadaşlar. Hatırladığımı söylüyorum şu an. Titreşim hissediyor musun motorda hiç? Yüksek devirlerde ya da alt devirde?
Şöyle yani bir motorun en çok titreşiminin olduğu yer boş viteste rölantideyken yok. Yok yani titreşim yok. Hem peglerde hem de gidonda titreşim yok. Ama 8000-9000 devirden sonra ki bunlar 230'lu hızlara <laughs> tekabül ediyor.
Yani top speed'in <laughs> geldiği noktalar neredeyse.
Oralarda ufak bir titreşim geliyor. Titreşim konusunda hem 660'ta da kronik, bunda da kronik. Keşke halletselermiş bu motoru dizayn etmeden önce. Kafa tasarımında cam ve gösterge, camı açınca çok hafif bir engebeli yola bozuk satağa girince titremeye başlıyor. Çok ağır titremeye başlıyor. Ben o yüzden camı hep aşağıda kullanıyorum. Kopacak diye korkuyorum.
Camın manuel böyle çekip kaldırıp kızaklı.
Manuel kızaklı yukarı aşağı oynuyor.
Süper, onu bilmiyordum ben. Yani hiç düşünmüyordum var olduğunu.
Onun dışı.
O iyi olmuş, iyi düşünmüşler o.
Evet.
En azından manuel. Çünkü bazı motorlarda manuel bile yok.
Evet.
Ama rüzgarda dedin uzun yolda biraz üstüne bir tık daha istiyor galiba, değil mi?
Ya bakalım, o dediğim gibi Puig'in camı gelince onu bir deneyeceğim. Ondan randıman aldığımda da büyük ihtimal ondan devam ederim.
Top Speed'i denemiş miydin diyeceğim ama denemişsin gibi bir vibe'ı ben şimdi <laughs> alıyorum zaten.
Top Speed'i denedim. <laughs>
Aslında ben bunu sorunun cevabını Eren'in biz buluşmaya geldiğinde aslında aldım. Eren hakikaten spor kullanıyor.
3 tane sürüş modu var bu arada.
Evet.
Spor deyince aklıma geldi. Yağmur, yol ve spor modu var.
Ama sen hep spor.
Ben hep yani %80 sporda gidiyorum. Bir tek böyle hava biraz bozuldu, ulan yağmura mı çeksem diyorum ve yağmura çekiyorum.
Spor forever.
Ara sıra TCS'yi kapatıyorum. Herkes kapatır. TCS'yi kapattığımda ve sert bir şekilde gaz verdiğimde 4. vitese kadar lastik sara sara kalkıyor motor. Çok ayarsız bir torku var.
Bir de kasanın hafif olması da herhalde bunda biraz etkili oluyor.
Tekeri alması bir tık hem kolay hem zor.
Zor.
Yani ben teker yapmayı bilmiyorum. Öğrenmek de istemiyorum. Ben viraj yapan bir adamım. Ama bir kere kazara tekeri aldım.
<laughs> Kazara istemeyerek.
Kazara çok ani gaz verdim. Motor birden kalktı. Aa, hemen gaz kapattım zaten. Ben de panikledim.
Çünkü beklemiyordum öyle bir şey.
Ama o kadar panikleyip birden tekeri almama rağmen motor kalktı ve indi. Hiç öyle yanlara bir şey yapayım yok yani.
Ok gibi. Süper. O da dengeli olmasından geliyor.
O konuda bayağı dengeli motor.
Virajında da girdiğin gibi ben çıkarım bu virajdan diyebiliyor olması da, onu videoda mı konuşmuştuk bilmiyorum viraj kabiliyetinden ama biraz sohbet ettik.
Hı hı, evet.
İşte oradan aklımda kalan bilgi, o şile darlığa gidince viraja girip girdiğin gibi o çıkacakmış hissini verebiliyor olması çok önemli.
Evet.
Bu da bu anlamda iyi. Zaten motor aslına bakarsanız videoda nasıl çıkacak bilmiyorum ama yanına geldiğinizde heybetli. Boyu kısaymış gibi duruyor. 6.60'da konuşmuştuk ki biraz karıştırılabiliyor.
Şase aynı zaten 660'da.
Aynı şase ise zaten aynı ama motor gerçekten çok yakışıklı.
Ya tek tasarım farkı genel olarak radyatör alanı daha büyük. Altta bir sakal var ve radyatör alanı daha büyük olduğu için de Tiger Sport yazan grenajlar daha büyük ve daha heybetli.
Hı hı. Daha heybetli. Altta sakal sanki 6.60'da yok değil mi?
Yok. Bir de ekstra olarak önde o dedim ya gündüz farı.
Anladım. Evet ya.
Gündüz ledi var önde.
O çok güzel.
O çok güzel bir detay.
Şimdi videonun en sonuna belki onu ekleriz. O gündüz farını da gösteririz tekrardan ama çektim diye hatırlıyorum. Kaç yapmıştın top speed'i ya? Onu konuşmadık sanki.
Beşiktaş Ali Beyköy tünelinde, Avrupa yakasında.
Hı hı.
Merhaba Karayolları ve Polis Teşkilatı. <laughs> 242 gördüm. Şile'den dönerken Şile otobanında eski bir 250 cc sürücüsü olarak bayır aşağı gaz açtım. Ve orada da 6. viteste 245'te kesiciye girdim.
Bence yeterli bir güç yani.
Yeter de artar.
Bu hafiflik de var motorda ve işte hakikaten sesi de çok güzel. Şunu sorayım o zaman. Model pisti vardı arkadaşlar yanında, orada birileri zorluyor. Ondan arada ses gelirse kusura bakmayın. <laughs> Burası da benim sabit mekan artık. Benden belediye kira alacak buradan yani. Eren, motorla ilgili en sevdiğin özelliği ne? Bu motorun şey yapan, seni böyle çeken tork eğrisi.
Tork eğrisi. Japonların aksine ki Japon motorlarında devir yükseldikçe tork birden yukarı atar. Bunda böyle bir tork var. Tork eğrisi var. Yani düşük devirde de yüksek devirde de nerede gaz açsan motor ben varım diyor ve gaz aç gideceğim diyor.
Hiçbir böyle kararsızlığı yok yani. Hep ben hazırım modunda.
Evet ve özellikle spor <laughs> modunda o gaz tepkimi daha da azaldığı için çok daha hızlı uzayabiliyorsun.
Süper. Süspansiyonları nasıl bu arada?
Süspansiyonlar, amortisörler ön arka ayarlanabilir.
Amortisörler hani şey olarak
Arkada direkt elle sıkarak ayarlayabildiğiniz bir mekanizma var.
sıkalım.
Önde de biri sönümleme, ikincisi sekmeydi yanlış hatırlamıyorsam.
Hı.
Düz tornavida ile ayarlayabiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde kendime göre ayarladım.
Hı.
Deneye deneye.
Şu an senin kendi ayarladığın bir mod şeyle devam ediyorsun.
Evet. Kendime göre bir tık agresif sürdüğüm için sert süspansiyona sahibim ama ilk aldığımda yumuşak süspansiyonda çok rahat. Yani bir GS sürüyormuş gibi, bir Afrika Twin sürüyormuş gibi kasislere geri çık, geri çık hiç sıkıntı yok.
O rahat. Oturuş pozisyonu?
Oturuş pozisyonu bir tık
Şeye yakın mı, eğiliyor musun yani gidona doğru yoksa?
dik bir pozisyon. Yaklaşık 5-10 derecelik yatışta agresif kullanıma izin veriyor. Ama top speed deneyeceğim diyorsanız bayağı CG'ci gibi de yatabiliyorsunuz üzerine.
Eğilmiyor. <laughs> Güzel. Onların o yatışına hastayım ya. O motoru çektiği çile bir Tofaş'ın bir CG'nin yani Türkiye'de.
Gerçekten.
Şimdi en sevdiğini sorduk. En sevmediğin.
En sevmediğim. Motor yeni çıktığı için parça konusunda bazı sıkıntılar var. Ya manettir, aynadır, gidon topuzu, sinyaller, pegler, bunlar konusunda hiç sıkıntı yok. Ama en basitinden şu yan grenajda karbon kaplama bir yer görüyorsun.
Burası. Şurası.
Aynen. Orayı ben keyfimden karbon kaplattım. Bu motor bundan yaklaşık bir 3 hafta öncesinde bir olduğu yerde bir sağa düştü.
Hı hı.
Tatsız bir şekilde. Ve yetkili servise Ataşehir'e gittiğimde fabrikanın daha bu parçayı üretmeye başlamadığını söyledi.
Biz bir şey yanlış mı yapıyoruz ya?
Şaşırdım.
Bence motor çıkmadan bazı yedek parçaların üretilmiş olması gerekmiyor mu? Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum.
Yani ama sonrasında internetten baktığımda aynı parçayı buldum. Dün buldum mesela.
Hı.
Öyle olunca dedim ki ne yapacağım? Ben de çok kıl bir adamım bu motorun kozmetiği konusunda.
Gözüne batıyor.
Dedim ki ya gideyim kaplatayım. Karbon fibre kaplattım ve bence bayağı hoş gözüküyor.
Orijinalmiş gibi duruyor bu arada yani.
Evet.
Beni hiç göz sırıtmadı, çok da güzel durmuş yani.
Hı.
Kullanımı ile ilgili parça sıkıntısını, bakımı kenara bıraktık.
Bir kenara.
Motorun kendiyle ilgili ergonomi, işte kullanım, seni rahatsız eden bir şey var mı?
Şu ön taraf ya.
Sallanan taraf mı o?
Sallanan taraf artı olarak göstergenin alt kısmının bir tık çok boş olması.
Yani hafif şöyle yapınca direkt yeri görüyorsun.
Tedirgin ediyor mu?
<laughs> Evet.
Bende de gözüküyor.
Ben bakmamayı tercih ediyorum.
Çok hoş.
İleri bakıyorum daima. O yüzden.
O zaman şuraya geçelim. Servisle ilgili ya da yedek parçayla ilgili yani herhangi bir olumsuzluğu yaşadın mı? Herhangi bir olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Tabii ki hani iki taraftan da bahsedebiliriz.
Hı hı.
Biraz seni dinleyelim. Hani söylemek istediğin bir şey varsa bu bölümde bahsedersen sevinirim.
Ben motoru Korlas Ataşehir'den aldım ve ya sağ olsunlar sahip çıktılar. Orada diyaloglarımızı da gide gele gide gele gide gele
Ya, aşina oldunuz artık, tanıştınız.
aşinalığımız oldu oradaki çalışanlarla. Yani sahip çıktılar, motorla ilgilendiler. Ben bu parça konusunun Korlas'tan bağımsız olduğunu düşünüyorum. Ama sonuçta tek seçenek Korlas mı? Servis olarak hayır. Yani Korlas'ın sitesine girdiğinizde yetkili servislerimiz diye bir seçenek var. Oradan götürebilirsiniz yani.
Herhangi bir servise götürebilirsiniz, evet.
Aynen. Buradan MotoPeak'e selamlar.
<laughs> Selam gönderelim, ben tanımıyorum.
<laughs> Çok iyi bir Triumph ustasıdır.
O zaman tekrar selamlar ustamıza. Onun için servisle ilgili, parçayla ilgili bir sorun var o zaman.
Hı hı. Evet.
Yani hani genel olarak söylemek istediğin bu konuyla ilgili başka bir şey var mı?
Aksesuarlar çok pahalı.
Çok pahalı oluyor olması.
Aksesuarlar çok pahalı. Ya şimdi tabii ki bir insanın ucuzluk, pahalılık çok göreceli, değişken bir şey.
Göreceli.
Ama en basitinden ben o motoru sağa düşürdüğümde tamam motor şu anda 750 bin lira olabilir. Ama ben bir manete 4 bin lira vermek istemiyorum. Yani
Aksesuarlar aşırı pahalı bu arada ya. Hakikaten hani ben şimdi birden çok video çektiğim için şunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum. Aprilia'ya da gittiğinde aynısı var. Ama bu hakikaten çok can sıkıyor. Şimdi artık motorlar böyle çok boş geliyor ve artık aksesuar satılarak sanki böyle ticaret ikiye katlanıyor gibi bir durum söz konusu oluyor.
evet.
Ama bu da kullanıcıyı çok üzüyor. Yine Allah'tan sen de Quick Shifter'a ekstra yapmamışlar ama 660'ta bildiğim kadarıyla Quick Shifter yoktu.
Evet, Quick Shifter.
Sonradan taktırabiliyordun.
Evet. Evet.
Bunda onu yapmamışlar. Buna bile şükrediyoruz artık. Hani bazı şeyler işte bilmiyorum bunda kör nokta uyarıcı var mı? Bazı motorlarda bunlar artık opsiyonel.
GS'lerde gördüm birkaç kere. Yeni GS'lerde.
Ducati'de var bildiğim kadarıyla.
Ducati'de de gördüm.
Sonra birkaç tane daha motorda gördüm ben. Var artık, olmaya başladı yavaş yavaş. Voge'da var. 900 DSX'te var. Ama bunun artık standart olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü neden? Bunlar güvenlikle alakalı şeyler.
Bir de 2025'teyiz ya.
İşte evet, yani ABS tamam artık oturduğu insanlar sağ olsunlar ABS var da abi TCS'nin de olması gerekiyor yani. Hani bunlar hep insanların güvenliği açısından olması gereken şeyler. Aslında bir yani navigasyonu koyma, CarPlay ya da ekranda navigasyon olmasın, tamam ona hak veriyorum.
Navigasyonu var bu arada.
Ya var hani bu model için demiyorum da genel olarak söylüyorum. Onu koymadan hadi bir şey demiyorum abi. TCS olsun yani standart ya da kör nokta uyarıcısı olsun.
Evet.
Motorda çok emniyet açısından önemli şeyler. Sadece bu da değil. Daha da kötüsü var. En büyük vergileri biz motosiklet ekipmanlarında ödüyoruz gerçi ama yani o ayrı bir dava. Ona şimdi girmeyeceğim video amacından sapmasın diye.
Evet.
Eren buyur sendeyiz.
Son bir şey söyleyeceğim. Tiger Sport 660 mı yoksa 800 mü alayım diye düşünen arkadaşlar kesinlikle bunu alsın.
Neden? Şimdi böyle bir şey oldu. Nedenini de söyleyelim.
Güç farkı, şase aynı olsa da çok fazla bir güç farkı var. Bu blok tamamıyla bu motora özel bir şekilde ilk defa tasarlandı.
Hı hı.
Artı olarak grenaj olarak ekstraları var.
Bir de özellik olarak da var sanırım ekstra.
Evet, 660'ta en büyük kullanıcı şikayeti Gaz kolunda gecikmeydi. Hem Trident'te olsun hem de Tiger Sport'ta olsun.
Onu ben de duymuştum.
Bu kasada onu quick shifter koyarak, kaydırmalı debriyaj koyarak tolere etmişler ve gaz tepkisi, yani o gecikme sıfıra yakın şu anda.
Aa, süper.
Yani açtım mı direkt geliyor. Bunu alın.
Fiyat farkı <laughs> arkadaşlar çok az var piyasada. Bence kampanyada yaparlar. Sezon şimdi biraz yavaşlıyor.
Hı hı.
Bence güzel kampanyalarda gelir. Değerlendirilebilir. Ben de yani çok premium duruyor motor. Bunu hani gerçekten gözle gördüğünüzde, baktığınızda yanında olsanız siz de aynı tepkiyi verirsiniz. Triumph'ın kalitesini ben geçmişten biliyorum. 660'ı ben de çok severek takip ediyordum ama şartlar, ben eşimle çok seyahat ettiğim için o zaman F800'ü almıştım ama hani tek biniyor olacak olsam o zaman 660'ı alabilirdim. Ama böyle bir seçeneğim olsa tabii ki bunu alırdım. Hani fiyat farkının da çok muhteşem bir fark olduğunu düşünmüyorum yani.
Sıfırda yanlış hatırlamıyorsam şu anda bunun 748 bin lira olması lazım sıfırı.
Hı hı.
660'ın da böyle 650, 670 yanlış hatırlamıyorsam bakıp görebilirsiniz. Çok bir fiyat farkı yok aslında. Tabii ki herkesin finansal durumu farklı.
Mesela bütçe farklı.
Bütçe durumu farklı ama bir noktada bir motora 650 bin lira vermeyi kabul ediyorsan üzerine bir 50 bin, bir 60 bin daha bunu alabilirsin. Çok farklı.
Bu tavsiyelerini artık kullanıcılar değerlendirir. İnşallah tabii ki herkes en iyisine binsin, o amaçtayız.
Tabii ki.
Sen de zaten söyledin bütçeyle alakalı. Ben de istiyorum bakalım değiştireyim ama artık o kadar uzaklara çıkıyor ki rakamlar araba fiyatlarına çok yakın. Hatta motosiklet kullanmak işletim maliyeti olarak arabadan daha pahalı. Bakım maliyetleri falan.
Evet.
BMW'yi falan söylemeyeceğim. Az çok herkes biliyor ne kadar bakım maliyeti olduğunu ama işte teknoloji bir yerde ön plana çıkıyor. Motoru görünce ben mesela beğeniyorum yani kalite olarak görüyorum. Gerçekten şık bir motor. O zaman son soruma geçiyorum. Motoru biliyorsun artık. Elinde bu kadar motor alacak param var. Seçenekler zaten belli. Yine bu motoru alır mıydın?
750 bin liram var.
750 bin liram var.
Yine gider bunu alırım.
Alır mıydın?
Çünkü ben Racing'de sürdüm, Naked'de sürdüm. Sport Touring zaten şu an sürüyorum. Racing bana göre değil. Yamaha grubunda, çünkü herkes Yamaha grubunu çok sevdiği için örnek veriyorum.
Hı hı.
CP2 blokları arasında 45 beygir fark var. Yani R25 bile 400 bin lira. 250 cc çift silindir bir motorun 400 bin lira olduğu bir yerde 750 bin lira.
Orada bir dengesizlik zaten orada başlıyor öyle.
Evet, çok bir dengesizlik var.
Düşük CC'ler aşırı yüksek para oldu yani. İlginç yani, diyecek bir şey yok.
Evet. Bunu alın.
Aynen.
Trafikte daha çok görmek istiyorum.
<laughs>
<laughs> Kendimi çok yalnız hissediyorum.
Arkadaşlar varsa Allah rızası için Eren'i bulun. <laughs> Eren sen bir grup oluştur. 3-4 kişilik şu an herhalde ancak o kadar olur. Çok az var yani hakikaten. Ama almak isteyen varsa da bu çok büyük bir fırsat aslında. Bu video güzel oldu bu açıdan yani.
İstanbul'da totalde şu zamana kadar ki Korlas'a o kadar gidip geldim. Canım sıkıldığında da gidiyorum kahve içmeye. 5 tane gördüm. Bugün ilk defa aynı renginden gördüm.
Hadi.
O kadar yani.
İnşallah daha çok görürüz piyasalarda. Yani hak ediyor bence gerçekten bilinmeyi, piyasada olmayı hak eden bir motor benim görüşüm. Tabii ileride kullanıldıkça artıları eksileri yine tartışılır.
Tabii ki.
Belki kısmet olursa bir 30 bin lira çok uzak değil gibi binersen.
Çok hızlı çıkarım oralara.
Sen hızlı gelirsin, o zaman tekrar bir video yapma şansımız olsa yaparız. Arkadaşlar katıla dahil olursanız önceden videolara erişme hakkınız var. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Eren'e sizler huzurunda burada çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok faydalı, gerçekten çok güzel bir video oldu. Seni tanıma da çok mutlu oldum. Ayağına sağlık, geldim buralara kadar videoyu çekmiş olduk. Arkadaşlar siz de izlediğiniz için size de teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.